Allah'ım delireceğim, sigarasızlıktan delireceğim ya. Ay, ay kirayı da ödeyemedim. Ay bir ay geçti. Karı beni mahvedecek. Ay bir sigara bir şekilde bir duman duman istiyorum. Ne yapsam Allah'ım ya Rabbim. Ay bu ne? Ay kağıt bile yok evde. Bu ne ha? Ah. Dur bakayım ne bu? Vallahi bununla sigara yapayım bari. Ne bu? Ne bu ha? Kira kontratı ha. Tamam. Zaten yakında evden atar bu beni. Evden naşlatır bu beni. Bu nalet ibne var ya ah ah yirmi tane evi var. Bir telefon açıp da demiyor ki "Ee, yavrum ee, bu şeyler var. Ne onun adı? Corona var, çalışamıyorsun, koli yapamıyorsun. Bu ayda kira ödeme benden olsun. Ee, hayrım benim hayrıma olsun. Zekat e, zekat niyetini demiyor. Vallahi yakayım bunu içeyim ne yapayım yani. Bir duman yüzü göreyim bari. İçine biraz şey mi koysaydım acaba nane? Nane de yok ki. Kuru nane koysaydım belki sigara gibi olur. Aa duman çıkıyor güzel. Oh, evet evet. Oh. Ay dumansızlıklar öldü. Oh. Allah'ım çok şükür. Ay duman duman dumandır yani. Ay çok tutuştu. Çok tutuştu. Ay. Ay yok yok yok. Bu böyle olmaz. Ama sonuçta insandır ya. İnsandır yani. İnsan sayılır yani. Bir arayayım ya. Vallahi bir arayacağım. Abla diyeceğim. Böyle böyle. Ben diyeceğim. Kirayı ödeyemiyorum. Bu ay idare et diyeyim. Ben eder yani belki niye etmesin? Sonuçta o da bir kalp taşıyordur yani. Bir taşıyordur yani eminim. Heh. Alo. Alo. Heh. Boksu abla. Boksu ablacığım benim e, kiracım. Benim ben evet canım benim. Nasılsın ablam? İyi misin? Ha. İyisin inşallah. Ellerinden öperim, ayaklarından öperim, her yerinden öperim ablacığım benim. Ya bu ay biliyorsun ablacığım e, bu olaylar var. Koli moli e, hak getire. Koli moli yapamıyorum. Yemin ediyorum gazete kağıtlarını e, yakıp sigara niyetine iç- içiyorum. Yani bu gidişle yani bilmiyorum kafa zıvandan çıkacağım delireceğim. Zaten iki gram aklım vardı o da gidecek ablacığım. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Şey diyorum bu aylık kirayı ertelesek şu ortalık düzelene kadar e, bir idare etsen ablacığım olur mu? Ne dersin ablacığım? Ha? Evet evet yavrum evet evet. Ah yavrum ah anlıyorum seni anlıyorum bir tanem ya. Çok kötü ortalık çok kötü ya. Doğru söylüyorsun doğru söylüyorsun.
İnan böyle bir şey ben de çok isterdim ama gerçekten çok isterdim yavrum ama e, maalesef ki e, eniştene, Laçom'a dükkan açtım biliyorsun. Bu dördüncü batırışı. E, kumar düşkünü eniştem biliyorsun. Dördüncü batırışı. İki tane araba aldım. Şimdi üçüncüyü aldım. Habire e, arabalar kayboldu deyip duruyor. Nereye gidiyor bu arabalar ben de anlamış değilim ama yani kayboldu diyor. Dükkan açıyorum. Dükkan battı diyor. Habire para, habire para istiyor. Çocuk çalışıyor aslında. Uğraşıyor. Ama gel gelelim ki e, iki yakası bir araya gelmiyor. E Şimdi benim de bir gelirim yani senin oturduğun ev yani biliyorsun. Öteki evlerim yok yavrum, öteki evlerim, dükkanlarım onlar uçtu gitti. Tabii tabii. Korona olunca e, hepsini aldılar. Gitti elimden aldılar. Bu korona çıktıktan sonra hepsi gitti yavrum benim. <laughs> Ay duygulandım şimdi ya. Demek öyle çok kötüsün ha. Yapacak bir şeyim yok yavrum. Kirayı gününde yollamanı istiyorum yavrum. Ne yap et yolla yani artık e, ne yaptığın belli yani. Sen her türlü parayı bulursun kızım. Güzel kızım. Seni seviyorum. Tamam mı? Heh, bu konu hakkında beni bir daha aramazsan sevinirim. Kendine iyi bak. Ayın altısında kira biliyorsun. Anında hesap numarasına geçsin istiyorum. Tamam. Biz de zor durumdayız yavrum o yüzden. Yoksa e, canın sağ olsun. Yoksa canın sağ olsun. Hiç problem değil. Haydi yavrum haydi. Haydi öpüyorum seni. Haydi. Haydi kuzum. Bokumu yer misin sen benim ha? Beni üteceksin ha? Kaç tane kiracı aradı? Hepsi aynı terane. Bırakın bu işleri. Kiramı almadan duramam. E, kocama ne vereceğim? Adam öldürsün mü beni? Kocam mı önemli? Lubunyalar mı önemli? Cevap bile vermiyorum. Bunun cevabını herkes biliyor yani. Hah. Ay. Haydar yavrum. Haydar'ım. Sinirlenme aşkım. Tamam tamam. Hesabına yatırdım. Paraya yatırdım hesabına. Ha. Evet. Tamam canım. Akşama ne yapalım? Boğaz'da mı yiyelim? Olur. Olur olur. Tamam. Akşama Boğaz'dayız. Ben mi alayım seni, sen mi alacaksın beni? Tamam canım benim. Çok öptüm seni. Hadi kendine iyi bak. Bay bay. Ay çok seviyor beni. Çok. Leçom çok seviyor beni Allah'ım. Her şeyim feda olsun buna ya. Aşk böyle bir şey işte. Sevilmek böyle bir şey. Ah aşkım benim.